Seninle karanlık bir sokak arasında tanışmak saçma, biliyorum aşkım.
Mavi ne abi? Mavi rapçi mi abi? Abi saçı renkli rapçi mi olur abi? Şimdi arkadaşlar herkese selamlar. Bugün ben üzgün, ben üzgün, ben kötü, ben moral pert. Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Yani halsizlik var. Covid değilim. Gıdığım biraz gitmiş. Bu yüzden iyi taraftan bakmaya çalışıyorum. Geçmiş olsun yazmayın. Bunun yerine like atın. Böyle anlaşalım. Bugün göndermelere bakıyoruz. İlk olarak patronla başlayacağım. Enerjim çok kötü, kusura bakmayın.
Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school yara. Büyüyünce dinlersin bu olgun adam.
Oha abi, lafa bak. Oha.
Burada ne çikolata ne limonata var lan. Bu old school yara. Büyüyünce dinlersin
Şimdi old school'cular çikolatayla limonata sevmiyor mu dostlarım? Ya sen ne anlarsın ya? Senin yaşın yetmez oğlum. Senin gibiler anlamaz oğlum. Sen kitap oku lan, kitap. Küsler.
bu olgun adam işi.
Bu olgun işi kardeşim, öyle bizim adamlarımız sütlü çikolata limonatarla işi olmaz oğlum. Biz direkt oralet içeriz diyor. Bizim öyle işlerle işimiz olmaz. Biz Starbucks içmeyiz, anladın mı yani? Bu gönderme bana biraz zorlama gibi geldi yani. Sanki laf atmak için hani PR'dır falan filan diye düşündüm. Bence daha farklı olabilir yani. Punch konusunda patronu biliyoruz. Adam küfür etmeden küfür etkisi bırakıyor ve bence daha iyi olabilir. Yani limonatadan <laughs> old school'a bağlaması yani bana biraz anlamsız geldi açıkçası.
Kompleksin ondan ezik bir köpeksin. Tasmanı tutan köpeklere gösteri dersine çalışma, kopyala hepsini.
Defin ettim yeni yetmeleri yeterince direndim. Beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim eksim sikerim istersen annesini bile gelsin.
Flexi yapamıyorsun
Oha.
ex kompleksin ondan ezik bir köpeksin. Tasmanı tutan köpeklere gösteri dersine çalışma, kopyala hepsini.
Defin ettim yeni yetmeleri yeterince direndim. Beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim eksim sikerim istersen annesini bile gelsin.
Vücudumun tepki mekanizması bile şaşırdı. Tekrar dinlemek istiyorum.
Flexi yapamıyorsun ex kompleksin ondan ezik bir köpeksin. Tasmanı tutan köpeklere gösteri dersine çalışma, kopyala hepsini.
Defin ettim yeni yetmeleri yeterince direndim. Beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim eksim sikerim istersen annesini bile gelsin.
Yani Şehinşah'a bulaşmayın arkadaşlar. Yani Allah rahmet eylesin diyorum. Göndermelere bir bakabilir miyiz? Yani benim aklımda soru işaretleri var. Çok emin olamadım.
Yeni yetmeleri yeterince direndim. Beni denemelerine
Yani Şehinşah'ı deneyenlere baktığımda yani Çakal'ın ben Şehinşah'a laf attığını görmedim. Ne bileyim şarkılarında olsun. Yani Şam diyebilir miyiz? Ama Şam yeni yetme denilebilir mi Şehinşah açısından? Bunu bilemiyorum. O tamamen kendisinin bakış açısına kalmış. Yani Şam bence yeni yetme değil. Hani göndermeler de yapıyor ya İstanbul Trip'ten biliyorsunuz. Direkt kafam ona gitti. Yani o laf gerçekten Çakal'a mı? Yani çok emin olamadım açıkçası.
beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim
Dinleyicilere de laf var. Hani ulan size ne, ben kimle çıktıysam çıktım. Yani ex muhabbetleri çok sosyal medyada dönüyordu. Yani arkadaşlar Şehinşah'ın bu zevki. Adam farklı seviyor abicim. Zevklere saygı duyacağız.
biliyor tayfanı silip de çıkamadı.
İçinde gezerken anladım ilgi yok.
Simbiyot tayfanız tripte çıkamaz içinden gezerken. Bu simbiyot arkadaşlar yani çıkar uğruna tamamen birbirlerinden faydalanarak geçinen insanlar diyebiliriz. Burada tripte falan yani beraber takılıyorlardı Kadıköy'lerde. Şimdi Kadıköy'e gittiğinizde tabii o ortam eskisi gibi olmasa da yani artık ayrılar. Yani Maestro sallıyorum. Şehinşah'ı sevmez, o da onu sevmez. Canlı yayınlarda bile yani denk düşmeyelim tarzında ben laflarını duyuyorum açıkçası. Bir devam edersek.
İçinde gezerken anladım ilgi yok, alamayın, vizyonunuz zayıf.
Vizyon zayıf, ilkokullu bakış açınız.
İlkokulu bakış açınız ispatı kim oldunuz bakın.
İstanbul Trip'e baktığımızda artık dağıldı da diyebiliriz. Hani buna da değinmek istiyorum şimdi. Şam bile artık kendi bir bünyesini kurdu. Yavaştan yeni insanları da alıyor. Sanki İstanbul Trip'ten biraz uzaklaşmış gibi. Şu an Maestro ile İksir'i ben beraber görüyorum. Eski o birlik yok diye düşünüyorum. Baya yani hissettiğim kadarıyla ben bunları rahatlıkla söyleyebilirim. Bu şarkıya da tepki vermek isterdim ama otomatik telif geldiğinden dolayı video çekemedim. Hani Ufuk abim de bana biraz tavırlı olduğundan dolayı o konuda halledemedim arkadaşlar. Klibe baktığımızda klip bana biraz amatör geldi. Çünkü geçişler yani kamera sadece ileri gelip gidiyor. Yani geçişler bana biraz sade geldi. Nakarat yani fena değil. Yani nakaratı bence Şehinşah'la Defkhan okusaydı birisi daha iyi olabilirdi. Yani biraz alakasız gibi oldu ama hani bu abimizin de Spotify konusunda dinleyici açısından herhalde katkı sağlar düşüncesiyle almışlar.
Adı geçenlerin pek çoğu.
Şarkının introsuna Fatih Terim'i kullanmaları çok yerinde olmuş diyebiliriz. Adam zaten tam bir Galatasaraylı, anladın mı? Yani Fatih Terim'in sözlerine baktığımızda biz bu isimlerle adı geçen insanlarla rakip bile değiliz lafı yani şarkıdaki göndermelerle bayağı uyumlu. Demek ki kendilerini öyle görüyorlar. Öyle kendileriyle bağdaştırmışlar ki bunu koyma gereksinimde bulunmuşlar. Bu yüzden beğendim diyebilirim. Yani klip konusuna tekrardan gelmek istiyorum. Bence daha iyi olabilirdi yani. Açık konuşmak gerekirse ben Şehinşah'ın böyle pataküte flow yaptığı şarkıları çok beğenmiyorum. Yani ilk dinleyişte okey oluyorum. İkincide de tamam ama sürekli böyle evdeyken açıp dinleyeceğim türden olmuyor. Daha çok chill, sakin şarkılarını daha çok dinlemeyi tercih ederim diyebilirim. Yani bu şarkı 3 ile 5 milyon arası dinlenir diye düşünüyorum.
Everly.
Bir kere eski girişi yapar mısın? <clears throat> Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölüm hoş geldiniz Minecraft'ta. Modlu Minecraft'ta. Bugün yine sizlerle beraber bakalım başımıza neler gelecek. Hatırlarsanız en son <laughs> diyor ki Muhammed'e aynısı oldu lan diyor. <laughs>